Bu sene amatör branşlarda e, son derece başarılı gidiyoruz. Özellikle e, voleybolda, basketbolda da e, koyduğumuz hedeflere ulaşmak için e, yönetim kurulu arkadaşlarım ve ben e, çok yoğun bir çalışma içindeyiz. Özellikle de e, bu manada sponsorlarımıza büyük bir teşekkür gönderiyorum buradan. E, Sayın Konukoğlu ailesine de, Sami Bey'e özellikle ve Gökhan Bey'e de e, hem kadın voleybolumuza hem de kadın basketbolumuza verdiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. E, tabii amatör branşlar, Türk, Galatasaray Spor Kulübü e, olimpik sporları Türkiye'ye getiren kulüp. Yani Türkiye spor tarihini incelerseniz orada Galatasaray'ın bu işe <clears throat> ne kadar emek verdiğini, e, Türk sporu için neler yaptığını orada e, görmeniz mümkün. Onun için Galatasaray'ın misyonu özellikle <clears throat> bu e, olimpik sporların Türkiye'de yayılması, Galatasaray aynı zamanda bu, bu manada da yetiştirici bir kulüp. E, gençlerimizi bu olimpik sporlara adapte edebilmek için, onlara bu sporu öğretebilmek, bu spor dalında gelişmelerini sağlamak için de bir misyonu var. Bu misyon değişmez bir misyondur Galatasaray'da. Ee, onun için önümüzdeki yüzyıllara Türk sporunu taşımak için e, Galatasaray üzerine düşen her şeyi yapıyor e, ve yapmaya da devam edecektir. E, başarılarımızda sponsorlarımızın demin ifade ettiğim gibi büyük katkısı var. Onlara ve bizi destekleyen taraftarlarımıza özellikle, yani her branşta büyük bir destek alıyoruz taraftarlarımızdan. E, onlara da büyük bir teşekkür gönderiyorum.
Sayın Başkan, e, spor salonu projesini sormuştum da. E,
Spor salonu. Şimdi değerli basın mensupları, e, Galatasaray'ın e, biz yönetim kurulu olarak şu anda e, Galatasaray'da mevcut önemli bir eksiğin giderilmesi için son derece yoğun çalışıyoruz. Bu eksiğimiz nedir? Tesisleşme. Galatasaray Spor Kulübü kurulduğundan bugüne kadar e, tesisleşme hamlesini bir dönemde yapmış. Fakat e, devamında özellikle son e, elli sene civarında burada bazı eksiklerimiz mevcut. Geçmişte yapılan emeklerin hepsine teşekkür ediyorum. Geçmişte yapılan tesisler o gün itibariyle e, ülkemizin önde gelen tesisleriydi. Artık bu tesislerin yenilenmesi lazım ve belli bir merkezde toplanması lazım. O itibarla Biz bildiğiniz gibi Florya'daki futbol kamp tesisimizi ve akademiyi e, stadımıza çok yakın, yani beş dakikalık mesafede olan Kemerburgaz'a e, taşıdık. E, özellikle futbol takımımızla ilgili tesisimiz bitti gibi. E, yakında, yani çok kısa bir süre sonra oraya taşınacağız. Akademi binası içinde özellikle gençleri futbola yetiş, futbolda yetiştirdiğimiz akademi binamızın da çok yakında temelini atıp ikinci faz olarak onu da yapacağız. Bu yeterli mi? Hayır. Demin ifade ettiğim gibi Galatasaray bir spor kulübü. Özellikle olimpik dallarda da e, Türkiye'ye hizmet eden bir kulüp. Orada te- e, tesis eksiğimiz son derece fazla. Bu itibarla <coughs> bildiğiniz gibi bu Vadi İstanbul'a stadın yanında inen bölgede e, bir arazimiz var. Bu araziye e, basketbol salonu, voleybol ve yüzme ile ilgili tesislerimizi buraya getireceğiz. Buradaki amacımız hem modern bir tesise kavuşturmak Galatasaray Spor Kulübü'nü, aynı zamanda bütün aktivitelerimi bir ara aktivitelerimizi bir merkeze toplamak istiyoruz. İşte futbol yakın, e, diğer tesislerin de burada olması bize güç katacaktır. E, burada da e, çalışmalarımız son e, şeyine geldi, son aşamaya geldi. E, yakında da inşallah e, temel atma töreniyle e, camiamıza müjdeyi vermek istiyorum. Tabii sponsorlarımız e, her konuda bize destek veriyor. Sponsorluk yani bir sadece transferle ilgili değil. Buradaki en önemli husus elbette ki Galatasaray Spor Kulübü'nün bir transfer politikası vardır her branşta ve e, en iyi performansı sağlamak üzere bu politikasını devam ettirir. Ama sponsorlarımızla girdiğimiz ilişki onun ötesinde bir ilişki. İki tane Türkiye'nin çok önemli markası Galatasaray Spor Kulübü ve Başak Traktör gibi iki tane önemli marka birbirlerine e, enerji vermek üzere bir araya geliyor. İkisi de dünya markası. Dolayısıyla bu işbirliği her iki sektöre de hem futbol hem e, spora hem de e, Başak Traktör'ün faaliyet gösterdiği, daha doğrusu sponsorlarımızın faaliyet gösterdiği alanlarda Galatasaray marka değeri itibariyle onlara da katkı verecektir. Bu bir kazan kazan teorisi çerçevesinde gerçekleşen bir husustur. Onun için e, özellikle e, sponsorlarımızın yani Başak Traktör'ün spora verdiği, özellikle kadın sporuna verdiği e, destek de başka türlü bir anlam kazanıyor.
Kadınlarımızı teşvik etmek, kadınlarımızın sportif anlamda sahalarda daha fazla olmasını sağlamak üzere verilen bu destek biraz daha anlamlı, biraz daha önemli bir destek. Onun için kendilerine de teşekkür ediyorum bu verdikleri destekten dolayı. Hedefimiz o. Hedefimiz yani bir yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber yaptığımız çalışmalarla e, Galatasaray'ın özellikle bu borç yükünden kurtarmak üzere e, projelerimizi daha önce açıklamıştık. Bu projelerin de sonuna geldik. E, özellikle e, Bankalar e, Birliği ile yapılan, bank konsorsiyumla yapılan yapılandırma anlaşması çerçevesinde bunu sonlandırmak istiyoruz. Sadece biz istemiyoruz. Yapılandırmayı yapan bütün kulüplerin amacı o. Çünkü e, bugünkü gelinen faiz ortamında, faizlerin yüksekliği seviyesinde kulüpler artık e, aktivitelerini devam edemez hale dönüşüyor. E, büyük sıkıntı çekiliyor. O itibarla bu faiz yükünden kurtulmak maksadıyla e, konsorsiyumla e, yaptığımız an, e, yapılandırma anlaşmasını sonlandırmak için faaliyetlerimizin de sonuna geldik. E, A, B planlarımız mevcut. E, özellikle Florya'dan kaynaklandıracağımız meblağla kapatmayı düşünüyoruz. Ayrıca bir sermaye artırımı e, yapıyoruz yani yakında. E, dolayısıyla bunlarla beraber e, bu şeyden e, faiz e, sarmalından çıkma en büyük hedefimiz. E, inşallah yakında da e, çıkmış olarak açıklayacağız.